<laughs> Çok özendim size. Dalga da vurunca Allah'ını seversen şuna
Evet, en büyük dalga bu. Burada da gençler gün batımına karşı coşuyorlar tabii. Patika böyle bu arada. Denize tam olarak sıfır. Yani şurada yanlış bir hareket yaptığınızda şöyle aşağı doğru yuvarlanabilirsiniz.
Evet. Ya şu an modumuz biraz düşük ya arkadaşlar. Hiç böyle rol mol yapamayacağım. Çünkü <laughs> böyle bir giriş yapmak istedim.
<laughs> Ya.
Bu haftanın girişi. Çünkü ben wow. Çünkü kabak. Kabak.
Kabağın at- atmosferini genel olarak seviyoruz. Eski hali yok tabii kabağın. O kaldırımlı yol yapıldıktan sonra gitti biraz ama şimdi yeni kabak.
O salaş kısmı yani şeyini seviyorum.
Ya yeni kabak diye bir şey yok da yani eskiden güzeldi. Şimdi cennet koyu biraz daha güzel. Orası da sessiz sakin, gittiğimizde de kimsenin olmadığı bir yerde. Şimdi de kabağa doğru yola koyulalım.
Kabak geçiyoruz.
Kabak'ta biliyorsunuz mağaramız, şelalemiz ve insan profili olarak da biraz yürüyüş ayakkabısı almadık.
Ya aslında yürüyüş yapar mıyız? Yapamaz, yapamayız ya. Çünkü daha erken kararıyor artık.
Yürüyüş yapmayız. Ya bir de evet bugün yürümeyiz ya. Bugün yüzme günü.
Bir şey diyeceğim. Kışlık üstümüze aldığımız şeyleri
<clears throat> Şu motorun altına koydum. Akşam belki geçe kalırsak diye serin oluyor. O yüzden kalın bir şeyleri de motorun evet alt kısmına koyduk.
artık akşamları motor bize evet serin geliyor.
Şimdi yola koyuluyoruz. Kabağa doğru gidiyoruz.
Görüşürüz.
Şimdi kaldırımla döşeyince şey de geldi. Kalabalıklaştı da o yüzden kabak. Bu yol yapıldıktan sonra kalabalıklaştı zaten. Eskiden öyle bir kalabalık yoktu.
Ama yine de bayağı dik iniyoruz ya.
Yani evet, buradan geçen sene değil ondan önceki sene karavanla gelmiştik ya.
Ay evet.
Karavan zor çıktı burayı vallahi. Yüklü müklü. Hello, sonunda geldik.
Evet. Ya şu an modumuz biraz düşük ya arkadaşlar. Hiç böyle rol mol yapamayacağım.
<laughs>
Çünkü <laughs> gösteririz birazdan. Şurada bir sintine var da onun geçmesini bekliyorum.
Denizde sintine var, görünmüyor ama sintinenin geçmesini bekliyoruz denize girmek için yani.
Denizde sintine var. Yani pislendi. Evet.
Biraz pisletiyorlar o yüzden.
Bugün modum düştü o yüzden maalesef.
Bugün biraz belki şelaleye yürümeyiz ama ya şelale, şelalenin resmini hatta şöyle koyayım.
Yok, şelale yürüyemedim. Çünkü terliklerimle geldim de.
Şelale bu zaten, daha önce kabak videosunda da oraya yürümüştük. Belki şeye falan yürürüz.
Uzun bir yoldu. Şu şeye, mağaraya doğru yürürüz.
Mağaraya gideriz.
Aynen.
Oraya bir yürüyüş yaparız. Akşama kadar gün batımını, yani gün batımını bekleyeceğiz herhalde.
Akşam gün batımı güzel oluyor. Onu bekliyorum.
Ya yedi saat var ama <laughs> bakalım. <laughs> Tuğçe de zayıfladı zayıfladı, kas yapmaya başladı şimdi.
O zaman
Bir de şov şov yapıyor.
yani evet arkadaşlar görüşürüz.
<laughs> Allah, deniz adeta çiçek gibi oldu. Sintine mintine kalmadı. Sintine bu arada Şu karşımızda gördüğünüz gemilerin tuvalet atığı. Sintine dediğimiz o tuvalet atığı, evet.
Tuvalet atığı değildir ya. Gıda atığıdır bence. Abi yoksa hep herkese
Gıda atığı öyle olur mu ya? Sintine'nin adı zaten o tatlım.
sarılık oluruz abi hepimiz yoksa.
Hayır olmaz, deniz burası. Sen de Tuğçe abarttıkça abartıyorsun yani var ya.
Ben abartıyorum, sen abartıyorsun.
Hemen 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 öldük hemen.
Ölürüz tabii ya. Yani ha kanalizasyonda yüzmüşsün ha denizde, ne fark eder.
Bak ya tam gitti bitti işte. Şu an hiçbir şey kalmadı. Denizde aşırı keyifli yani. Mağaraya doğru şöyle bir sahil kenarından yürüyüşe çıktık. Gün batımına daha var. Belli ki daha buradayız.
Evet.
Şöyle Kabak Koyu burada zaten. Yan tarafından direkt yolu izleyerek bir tane patika var.
Bu arada bu şöyle, evet.
Mağaraya ulaşabiliyorsunuz.
Bir de şöyle bir şey, ben evet lafını kestim.
Yüz...
Söz söz üstüne geldi de. Ee, burada girişte de şöyle bir yazı vardı. Ee, saat yediden sonra on dokuzdan sonra bu alana, ormanlığa girmek yasak. Ee,
Burada Kabak'ta tuhaf kurallar var. Bir de bu sahilci tayfa var. E, yukarı tayfası var. Bu bayağı buraları sahiplenmiş insanlar var.
bu orman tarafına kamp atılması falan yasak zaten aynen.
E, tabi buralara kamp komple yasak her yere zaten. Değişik kurallar var burada yani. Patika böyle bu arada. Denize tam olarak sıfır. Yani şurada yanlış bir hareket yaptığınızda şöyle aşağı doğru yuvarlanabilirsiniz. O yüzden.
Öldürmez, sakat bırakır.
Evet, öldürmez ama sakat bırakabilir.
Yani
Yani şurası şanslıysanız şu kayaya çarpmazsanız yara almadan kurtulabilirsiniz.
burada atlama yap atlayışı oluyor mu bir şeyi?
Ya buradan atlama, yani şurası üç metre, dört, dört metresi var ya belki.
dört metreden fazla.
Şurası. Hayır, hayır, buranın yüksekliği değil, denizin yüksek, derinliği önemli.
Ha pardon pardon onu bilmiyorum.
Belki atlanabilir, emin değilim ama kabak manzaramız.
Hı. Hı.
Gerçekten güzel burası ya, seviyoruz. Ya buranın demin de Tuğçe söyledi, en sevdiğimiz yeri gerçekten denize girdiğinizde abi her yer yemyeşil. Etrafınızı dönüyorsunuz, yani arkanızı döndüğünüzde uçsuz bucaksız deniz ve çevrenizde her yer yemyeşil.
Evet.
O kısmı çok keyif veriyor gerçekten.
Tamam şurada durmayalım daha fazla, başımız dönmüyor mu?
Aa. Yani Tuğçe de burada yogamsı bir şey yapıyor. Lattesiyle. <laughs> Şurası mağara.
Seni duyuyorum Hüseyin.
Şurası mağara. Yüzenler de var. Bu arada yüzerek de mağaraya gidebiliyorsunuz.
Bu arada topraklanıyorum, onu da söyleyeyim.
Tamam, topraklan sen. Şurada da mesela bir yüzen var. Yüzerek mağaraya gitmişler. Koy da zaten yakın şurası. Yani yüzerek de gidilebiliyor. Patikadan da gidilebiliyor. Mağaranın içinde de yüzebiliyorsunuz.
Şeye imrendim ya, hoşuma gitti yani, bunu ben de deneyeceğim bir sonraki gelişimde.
E şimdi şöyle
Şurada dedik ya koy, e, şey mağara var. Mağaradan sahile kadar kaç kilometre? Bir kilometre falan.
yoktur bir kilometre ya.
Şimdi onlar yüzüyor da açık alanda. Şu an buradan çok keyifli.
Evet, yani yüzerek
<laughs> Çok özendim size. Duymadı.
Duymuştur.
Duymuş mudur?
Sahil kısmı hemen şurası. Yürüdüğünüzde şu ağacı gördüğünüzde en iyi fotoğraf çekilmelik yer burası.
Fotoğraf çekmek
Hatta Tuğçe'nin birkaç fotoğrafını şöyle bırakayım.
için de buradan atlanıyordur ya.
Gerçekten güzel fotoğraflar. Bu arada burası bu arada fazla uçurum. Hatta şöyle göstereyim. Çok yanaşma tatlım sen. Buradan böyle. Buradan atlanılabilir bence.
Buradan atlanılır.
Evet.
Atlanıyordu. Hatırlarsan bir kere gelmiştik de.
İki tane Rus vardı. Buradan atlayacaktı da düşündü, taş, taş falan attı yere de atlayamadı ama genel olarak.
Düşünüyordu, evet. Düşündü. Evet.
Ama buradan atlanır yani.
Vallahi balina gibi vurdum kenara ya. Şu dalgayı çeker misin? Allah'ını seversen.
Değil mi? <laughs> Dalga biraz gün, gün batımı olduğu için biraz arttı.
Dalga. <laughs> Bir de e, çok rahat da yüzemedim tabii dalga olduğu için.
Ha.
Ama böyle dalgalı dalgalı inip çıkmalı. Şu güzel yine de.
İyi, son, son günün son yüzüşü.
Bilmem, söz veremem.
Gün batımına karşı
Şuna bak, şuna bak.
evet dalga coştu.
Sanki okyanustayız ha.
Ya bu da yani birçok insana göre hiçbir ya bu mu, buna mı dalga diyorsunuz falan diyen olabilir yani.
<laughs> Benim için öyle.
Ya bizim için ya burada dalgaya hiç alışkın olmadığımız için bize göre hem
Dalga yani. Bir de kayalık olduğu için çıkarken taşların üstünde tam dengeyi sağlayamıyorsun zaten denizden çıkarken. E bir de dalga da vurunca. Allah'ını seversen şuna çek.
evet en büyük dalga bu. Burada da gençler gün batımına karşı coşuyorlar tabii. Gün batımının <laughs> keyfini çıkaran birileri var burada. Bucik.
Çok güzel değil mi manzara ya?
Mü. Evet, ben sana bakınca fark ettim ne kadar güzel olduğunu manzaranın.
İnsanın... Ins hmm. Evet arkadaşlar, şu an dönüş yolundayız. Şu an kendim gazeteci gibi hissettim yani, böyle şey. Savaş alanına gidiyor musun?
Domuzlar, çakallar. <laughs> Etrafımızda dolaşıyorlar.
Zaten var.
Hiçbirinden korkmuyoruz. Öylece gidiyoruz. Ha, dün şimdi Kabak'ta biraz gezdik. Sonra da Tuğçe sabahın köründe kalkmış. Sabah işte beş otuzda falan gün doğumunu izlemiş. Pazar günü. Bir de oradan e, neydi? Eski, eskici pazarına gitmiş. Şu aldığın çantaya bakalım. Çant, böyle iki tane çanta almış yüz liraya. Şimdi bu çantayı da kullanması gerektiği için bugün dışarı çıkıyoruz.
Şey, Zara fotoğrafları var ya.
<laughs>
Böyle marka.
Evet, Tuğçe, <laughs> Tuğçe çantayı aldığı için bugün dışarı çıkmak zorunlu. O yüzden <laughs> merkeze gideceğiz şimdi. Bu arada merkezle ilgili hiç video çekmiyoruz da. Yani merkez, şehir merkezi yani, o yüzden video çekmiyoruz. Belki bugün birkaç bir şey gösteririz yani şehir merkezi ile ilgili.
En azından çalış, çalış tarafını gösterebiliriz mesela, çalış plajını.
Evet.
Orada bugün aslında antika pazarı varmış. İki pazar on beş günde bir falan kuruluyor.
Evet, antika pazarları burada çok iyi oluyor ya.
Burada güzel güzel şeyler çıkıyor ya kesinlikle.
Çok uygun yani, şu yüz lira bedava yani. Hadi gidelim bakalım.
Evet.
Burası da çarşımız. İşte kahveciler, yemekçiler, ıvırlar zıvırlar, her şeyin bulunduğu yer. Burası da marinanın olduğu kısım. Herkesin akşam yürüyüşe çıktığı, hep kalabalık olan.
Yukarıdaki tekneyi sevdim.
Yani Fethiye merkez bildiğimiz merkez arkadaşlar. Burası otopark, işte binalar, kalabalık. O yüzden Fethiye merkezle ilgili neredeyse hiç video koymuyoruz. Yani bu kısımları videoya koymuyoruz. Çünkü bildiğimiz şehir yani.
Ama sizden merkezden bir detay göstereceğiz. O da Servet.
Evet, Servet'in zaten reklamlarını herkes görmüştür. O kadar çok reklam veriyorlar ki.
<clears throat>
Şöyle gidelim.
Yani evet, adamların yapmadığı uf, lokumlar hele Allah'ım, Nutella'lı lokum mu olur ya?
Yani evet, her şeyleri güzel yani Servet.
Şu an aldığımız hiçbir şeyden yani böyle memnun kalmadık demedik yani.
Oradan biz evet, al Servet de burası. Gerçekten buradaki herhangi bir ürünü alıp da pişman olmadık yani. Alışverişimizi yaptık. Çalış sahile geldik. Biraz da hızlı davrandık. Gün batımını yakalayalım diye. Yani güneş görünüyor sanırım. Evet, şu an herkes gün batımını izliyor ya. Yakaladık sanırım ucundan da olsa. Herkes gün batımını izliyor.
Gel şurada oturalım biraz.
Aa.
Tekrardan selam arkadaşlar. Biz bir Kabak'a gittik, geldik, gezdik, gördünüz zaten. Sonrasında videoyu bitiremedik çünkü bir İstanbul'a gittik, evlendik, geldik biliyorsunuz.
Evet, arada bir evliliği sıkıştırıp geldik.
Aynen. Hatta evlenmeyle ilgili birkaç fotoğrafta şu, şuralara bir yere sıkıştırayım ben en azından.
Hı hı. En güzel, en güzel olduğum fotoğraflar.
Nasıl geçti? Düğünün nasıl geçti? <laughs>
Şey güzeldi yani. Ben tabii ki, e, her olan durumda olduğu gibi hey-, heyecanlıydım.
Evet. Çok heyecanlıydı.
Hatta Hüseyin onu da koysun. Nikah masasında bir mikrofon tutuşum var. Yani o onu asla bırakmıyorum elimden.
O <laughs> bayağı heyecanlı, güzeldi.
<laughs> Ay aynen.
Nikah sonrası akşam eğlence oldu falan. Orada tabii içkiler, cozutmalar, eğlenceler falan. Genel olarak içimize sindi ve mükemmel bir kutlama oldu yani.
Evet.
Arkadaşlarımızla evlendik. İşte <laughs> eğlendik.
<laughs> Eğlendik.
Arkadaşlar da selam buradan.
<laughs> Ay evet ya.
Hakkını verdiler gecenin. Yani genel olarak gittik geldik, şu işleri hallettik. Artık yani Fethiye'deyiz tamamen biliyorsunuz. Kış dönemi bizim gezi dönemimiz diyebiliriz.
En sevdiğimiz dönem.
Yani bol bol gezeceğiz, bol bol videolar akacak. Bu kış biraz daha kamp ağırlıklı gitmek istiyorum ben. Tuğçe bayağıdır kamp yapmadığımız için.
Büyük ihtimalle kışın ayrı ayrı takılacağız.
Evet.
Ben yani ben.
Tü- ya ben dedim Tuğçe ile bayağıdır kamp yapmıyoruz buraya geldiğimizden beri.
Çünkü bakın geldiğimde de hastalandım.
Çünkü
Hava değişikliği bile beni şey yaptı yani.
evet ya burada aslında biz çok kamp yapıp geziyorduk da burada aslında buraya alışma süreci, bir de gittiğimiz yerler yakın olduğu için gittik, takıldık, eve döndük yani. Biraz daha ama bu sene böyle ıssız koylarda, ıssız yerlerde, biraz daha sadece bizim olacağımız yerlerde kamp yapmak istiyoruz. Onları da yapacağız ufak ufak. Yani genel olarak şu düğün sürecinde böyle anlatmış olduk.
Güzeldi yani aynen.
Şimdi sahile doğru biz geçelim o zaman.
Evet.
Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
E, teşekkür ederim söz hakkı verdiğin için. Yani evlendikten sonra olaylar gerçekten çok değişiyormuş. Onu anladım. Bakalım bu süreçte aynı zamanda evliliğin nasıl gittiğiyle ilgili biraz da fikir sahibi olacaksınız. Kim daha çok konuşuyor, kim daha çok susuyor. Bakalım göreceğiz.
Ya biz bu videoları planlayıp konuşmadığımız için sürekli, bak şu an bile mesela.
<laughs> Ya evet, ben girmek istiyorum. İzin vermiyor. Sonra çok kestin oluyor. Ya biz de planlayamıyoruz. Sanırım bu da biraz da bizim de eksiğimiz oluyor.
Yani evet.
Paslaşamıyoruz yani konuşurken.
Ya bir şey anlatıyorum, Tuğçe araya giriyor. Mesela şu an ben onun sözünü kesip araya girdim gibi gibi şeyler olabiliyor. Bu da artık ileride profesyonelleşir.
Neyse tamam, okey. Oturacak, bu da oturacak. Tamam evet.
Hadi bakalım. Gidelim o zaman.
Şimdi yemeğe gidiyoruz.
Valla şimdi Deniz Atı diye bir yere geldik. Buraya daha önce hiç gelmedik aslında. Genel olarak Manchero'ya gidiyoruz. Ama şurası da Deniz Atı'nın bu kısmı ve o kısmı. Yani çok da iyi bir yer değilmiş aslında. Belki mekan değişikliği yapabiliriz. Şöyle sahilde burada yürürken bir sürü mekan var. Vallahi orayı sevmedik. Daha önce de denemediğimiz bir mekanı denemek istiyoruz. O yüzden sahilde biraz yürüyoruz. Gün batımı da gerçekleşti.
Burada olacağız. Burası da dediğim burada müzik falan yapıyorlar. Yazın tabii dolu olan yer. Şimdi akşama hazırlanıyor. Akşam da bir tık kalabalık olabilir. Biz de buranın restoran kısmına gideceğiz. Burası da Barbun'muş. Barbun. Bakalım bir de buraya deneyelim. Değil mi mekanı?
Evet, en çok neyi beğendim biliyor musun? Çünkü bu sahil boyuna geldiğimizde akşamda çok esiyor. Yazın bile böyle. Hoş geldiniz. Burada cam var ya.
Evet ya, burayı camla kapatmışlar. O yüzden es, esmiyor yani. O yüzden güzel mekanda. Teşekkürler. Menümüz geldi. Menüyü göstereceğim. Mekanda böyle bir yer. Yani fiyatları da aşağı yukarı göstereyim. İşte mantar dolma üç yüz. Yani fiyatlar zaten yazıyor. Görüyorsunuz. Şurada salatalar var. Makarnalar var. Dışarıda hiç makarna yemedim. Bana aşırı saçma geliyor. Ben pizza yiyeceğim ya.
Ben de pizza yiyeyim ya. Ben de farklı bir pizza söyleyeceğim.
Şundan yiyeceğim. Hatta şu resimdekini yiyeceğim. Bu da beş yüz kırk liraymış. Bir deneyeceğiz. Fiyatlar yani makul.
Aa, tavuklu noodle yiyebilir miyim peki?
Çok
O da makarna sayılıyor mu?
tavuklu noodle yiyebilirsin. Noodle güzel olur yani.
E, makarna değil de noodle.
Evet. İstiyorsan noodle ye yani. Ben de pizzasını deneyeyim.
Bir de sebzeli var. Sebzelisi daha mı güzeldi ya?
Tavuklu da güzel, sebzeli de yani bilmiyorum. Yani deniz ürünleri de böyle. Laos var. Kuzu pirzola sekiz yüz, etler sekiz yüz yedi yüz. Yani fiyatlar normal.
Senin pizzandan, senin pizzandan yiyebilir miyim?
Ucuz değil, pahalı da değil. Tabii ki yiyebilirsin tatlım. Soru mu bu?
Ama sen benim noodle'ımdan yiyemezsin.
Göreceğiz. <laughs> Bir de şöyle gösterelim. Gayet şık ve güzel bir pizza gibi görünüyor ama hamuru pizza hamuru değil sanırım. Bununla pide falan da yapılıyordur yani.
Aa, şuna bak ya.
<laughs>
Allah Allah.
Senin şeyin de burada. Şuna bak ya dediğin e tatlım yani eleştirmeyelim mi hiçbir şeyi?
Yani evet.
Yani gene gene genel olarak güzel ama mekan da şık zaten.
Çok bilir kişi olarak bayağı,
Sevdik.
evet.
Sunumlar çok şık arkadaşlar. Çay istedim, böyle geldi. Onda da çiçek vardı da kenara aldık onu da.
Kenara aldık. Çok büyük çünkü.
Bu da tatlı San Sebastian değil mi bu?
Şu bir porsiyonmuş bu arada.
Bu bir porsiyon.
Bir porsiyonu görmüş.
Yani gayet porsiyonlar büyük.
Böyle bir porsiyon gördünüz mü ya? Bence
Mekanı da sevdik biz. Yani ambiyansı gayet şık ve güzel. Tatlı nasıl?
hmm.
Başarılı. İyi.
Evet.
Vallahi videoyu çektik, yemeğimizi yedik. Mekan da güzeldi. Zaten size de gösterdim ama videoyu kapatmamışız. Şimdi yeni videoya başlayacaktık ki şunu da bir kapatalım dedik yani.
Çünkü yemeğin etkisinde kalmışız. O kadar büyülenmişiz ki kapatmayı unutmuşuz.
O, o zaman
O zaman bir sonraki videoda görüşürüz yine. Şimdi onun için çekime başladık.
evet, hadi hadi bakalım.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Neler olacak bakın.
<laughs>